Gözler sadece fiziksel dünyayı görmek için değil, bilinçaltımızdaki derin duyguları da yansıtır. Şaşılık bilinçaltının bir savunma mekanizması olabilir. Peki gözlerin bu savunmayı neden oluşturmuş olabilir? İçe şaşılık, çok yakındaki bir tehdide odaklanmak, uzak tehlikeleri göz ardı etmek, yakınımda bir tehdit var ve ona odaklanmalıyım. Çocuklukta otorite figürünün sert tepkileriyle başa çıkmak için kendini içe çekmek. Dışa şaşılık, uzak tehlikeleri görmek için panoramayı genişletmek, bilinçaltında sürekli bir tehdit beklentisiyle çevreyi kontrol etme ihtiyacı, anne ile güçlü bir bağ kuramama, ilgi ve şefkat arayışı, beni görmelerini istiyorum ama kendimi tamamen açmak güvenli değil. Gözlerin dünyaya nasıl baktığını anlamak, ruhunun geçmişte neler yaşadığını görmek gibidir. Unutma, farkındalık iyileşmenin ilk adımıdır. Kendini tanımak, geçmişin ağırlığını bırakmak ve özgürleşmek senin elinde.